Merhaba Doğa abi, nasılsın?
İyiyim Dore, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sana birkaç sorum var. Sen de trompet çalabiliyor musun?
Evet, ben de trompet çalabiliyorum. Hatta bizim e, okul eğitimimize trompetle başlıyoruz.
Gerçekten mi? Çok ilginçmiş. Bana bu vibrafonun sesi hep titreşimli geliyor.
Çünkü e, titreşimi sağlayan bir tane mekanizması var. Onu açtığın zaman sesi titretiyor.
Silofonun tuşları tahta. Bununki metal. Sesi ne çok değiştiriyor.
Evet, çok değiştiriyor. Mesela vibrafon ve e, metalofon gibi çalgıların tuşları metal ama silofon ve marimbanın tuşları genelde tahtadan oluyor.
Hmm, bunun neden pedalı var?
Bunun pedalı sesleri uzatmak için var. Mesela pedala basmayınca normalde ses böyle. Basınca da
Bir eserin içinde silofon mu, vibrafon mu ya da diğerlerini mi kullanacağınıza kim karar veriyor?
buna besteci karar veriyor. Hatta kullanacağımız maletin yumuşak mı sert mi olduğunu bile bazen belirtebiliyorlar.
Aa, orkestrada başka bir metal çalgı daha var. O bir üçgen. Üçgenin de solo çaldığı eserler var mı?
Hayır, yok. Üçgen genelde eşlik enstrümanı oluyor.
Kaç çeşidi var üçgen çalgının? Onlar da boy boy mu?
Evet, hem boyutları hem de malzemeleri değişebiliyor. Mesela burada gördüğünüz üçgen çelik ama rengi farklı. Burada gördüğünüz de çelik ama malzemeleri aynı olsa bile tınıları değişebiliyor.
Birlikte tekrar müzik yapabilir miyiz? Ben de sana trompetimle eşlik etmek istiyorum.
Metronom benim adım, ben bu işte ustayım. Yapılan her müziğin temposunda ben varım. Metronom benim adım, ben bu işte ustayım. Yapılan her müziğin temposunda ben varım.